Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Mealimu es-sünnetin nebeviyye hadis dersine devam. El mururu ala sırat. Köprünün üzerinde geçmek. Sırat derler. Ve in minkum illa variduha. Herkes cehenneme varid eder. Kesin. Varid mana dahil değildir. Kana ala rabbike hatmen makdiyya. Bu görevli mecburiyet. Niçin? Çünkü Allah'ın azabını görürken cenneti de o nimetleri görürken şükür etmesi yerinde olur. Onlar bu kadar zordaydı. An Ebi Hureyre kâle unasun ya Resulallah hel nera rabbena yevmel kıyame. Sahabeler toplandı, bazı insanlar dedi ya Resulallah kıyamette Allah'ı görür müyüz? Hel tudarrune fi'ş-şemsi leyse duneha sahab. Bulut olmadığı anda güneşi görmez misiniz? Kal ya la ya Resulallah. Hel tudarrune fil kamer leyletel bedri leyse dune kalu la ya Resulallah. Geceleyin bulut olmadığı anda siz güneşi, dolunayı, yani güneş değil ayı, dolunayı görür müsünüz? فَاِنَّكُمْ تَرَوْنَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كَذَٰلِكَ يَجْمَعُ اللّٰهُ النَّاسِ. Aynen böyle güneşi ve ayı, dolunayı gördüğünüz gibi Allah'ı görürsünüz. Mu'tezile buna karşı. Mu'tezile bu muttefakun aleyhi, Müslim, Buhari seneden metnen sahih olan bir hadisi niçin reddetti? Yunan felsefesine mağlup aklını ilahlaştırdığından dolayıdır. Onların çizgisini daha da pekiştiren, daha da tahrif eden o çizginin müdavimleri kimdir? Mealcı modernistlerdir. Ehl-i sünnet itikadı hemen hadis dediği anda bu iş bitmiştir. Yecma'ullahu nâse yekul men kâne ya'budullah şey'en felyettebi'hu. Kim kime ita ibadet ederse ona tabi olsun. Feyetba' men kâne ya'budu şems. Bazıları gelirler güneşe tabi olurlar. Yetba' men kâne ya'budul kamer. Bazıları aya tapmışlar. Yetba' men kâne ya'budu tavâgit. <clears throat> Bazıları tağuta. Tağut ma'ubide min dunillah. Allah'tan başka para girer, kanunlar girer, devlet sevgisi girer, devletleşenler girer. Somut soyut Allah'ı engelleyen her şey tağuttur. Tağutçular da gelir ha. Tağutçular da gelir, tavukçular da gelir.
Eğer tağutçular da tağutçular peşinde giderse aynı saftan gelirler. Ve tebqa hazihil ümme fiha münafikuha. Ümmet kaldı ha. Bak ümmetin içinde münafıklar da var. Hele onların başına neler gelir. Ve hepsi kıyamet sahnesi. Feyetihimullahu fi gayri suretilleti ya'rifun. Allah'ı tanımadığı bir şekilde başka bir şekilde gelir. Yekul ena rabbukum. Rabbiniz benim ey ümmeti Muhammed diyor. Yekul na'uzu billahi minke hâzâ mekânuna hatta yetina rabbuna. Allah sen değilsin. Rabbimiz gelene kadar bekleyeceğiz. İzâ etâna rabbuna arafna ye'tihimullahu fi suretilleti ya'rifun. Ka yekul ena rabbukum ente rabbuna yetba'una ve yadrabu cisru cehennem. O zaman artık kıyamet sahnesi bitiyor. İstikamet köprüye doğrudur. Cisru cehennem korulur. Yani cehennemi görmeden cennete gitmek yok. Evet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ene ekulu evvele men yucizu. İlk köprüden geçen ben olurum dedi sahabeye. Dua'ur rusuli yevme izin. Tüm peygamberler şöyle dua eder. Allahümme sellim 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 sellim. Bizi cehennemden koru demektir. Ve bihi köprü üzerine kelalibu mislu şevki sa'dan. Yani şevki sa'dan gibi bir diken şevkleri var, dikenleri var nauzubillah. Ama ra'eytum şevke sa'danı gördünüz mü? Kalu bela ya Resulallah. Kâle fe inna mislu şevki sa'dan gayre enna la ya'lemu kadra izami illallah. Allah'tan başka kimse o dikenleri tam bilmez. Tahtafun nase bi a'la a'malihim. İnsanlar hatıf edilir. Yani tutulur, amelleriyle göre muahaze edilir. Minhumul mubaku bi amelihi. Bazıları helak olur amelinden dolayı. Demek resmen köprüden düşer. Ve minhumul muhardelu. Bazıları mesru olur. Yani bayılırlar. Muhardel o manada gelir. Sümme yencu, bayılır sonra kurtulur. Hatta ize feragallahu minel kadai beyne ibadih. Allah kazaullahı bittikten sonra. Erade en yuhrice minen nali men erade en yuhric mimmen kana yeşhedü en la ilahe illallah. Demek bazıları cehenneme gitmiş, akideleri sağlam. Allah onları cehennemden çıkartır. Emere mela emerallahu melaiken yuhricuhum, bunları çıkartın. Çünkü imanı var, amelde hata cezasını çekmiştir. Bunu da ehl-i sünnet kabul eder. Mu'tezile ile Hariciler diyor ki içine girenler bir daha çıkmaz. Hadisler sabittir, Müslim, Buhari. Feyarifunehum bi alameti athar-ı sucud. Cehennem arasındaki asar-ı sucud var. Namaz kılmışlar, ondan dolayı tanınırlar. Harramallahu alen nari en te'kule min ibni Adem esere sucud. Secde yerini ateş yemez. Feyuhricunehu kad imtahişu. Nauzu billah. İmtahişu yine yanmışlar, kül olmuşlar. Yusabbu aleyhim ma yuqalu lehum ma'ul hayat. Onlar üzerine su dökürler ma'ul hayatı. Feyenbutune nebatel hibbeti fi hamilis seyl. Bir nebatı düşünün, seylin kenarında böyle tane tane çıktı gibi o insanlar öyle yetişir değerli kardeşim. Ve yebqa raculun mukbilun bi veci alen nar. Yekul Rabbi ya Rabbi kad kaşebeni rihuha ve ahrakani zekauha. Allah'ım beni yaktı, beni helaka götürdü. Zeka demek yani lehebi, onun ateşi. Fasrif anni vecihi anin nar. Bir adam kalmış ha. Beni cehennemden uzaklaştır Rabbi. Fela yezalu yed'ullah. Allah'a dua eder o kişi. Yekul lealleke in a'taytuke en tes'eleni gayrehu. Ve yekulu la ve izzetike. Kimseden başka istemiyorum. La es'elu gayreh. Feyesrifu vecehu anin nar. Onun da affeder. Sümme yekulu ba'de zalik ya Rab karribni ila babil cenne. O kişi ha, bak önce ateşten beni kurtar yeterli dedi. Onu kurtardı, ateşten bir daha istiyor insanoğlu. Dedi biraz da beni cennete yaklaştır. Aynı adam diyor ha. Karribni ila babil cennet. Önce dedi ben başka bir şey istemiyorum. Sırf beni ateşten uzaklaştır. İnsanoğlu dünyada da öyle değil midir? Yakul eleyse kad zaamte en la tes'elini gayrehu. Başka bir şey istemediğini söylemedin mi? Veylek İbni Adem ma agdareke, ne acayipsin dedi. Bir şeyle yetinmezsin. Fela yezalu yed'u yekul lealli in a'taytuke zalik tes'eluni gayre. Ama bunu da versen başka bir şey istiyorsun ey insan. Önce ateşten kurt, kurtar dedi. Sonra diyor cennete yaklaştır dedi. Bak başka bir şey isteme. Yakul la ve izzetike, yemin ederim dedi. La es'eluke gayre yu'tillah min uhud mevasık en la yes'ele. Allah ondan söz alır, başka bir şey istemez. Yukarribu ila babil cennet. Şimdi cennete yaklaştı. Bizim yeni cehennemden çıkan adam ha. Fe izâ ra'a mâ fiyâ sekete maşallah yeskut. Şimdi cennete bakıyor, kendine bakıyor, sükut ediyor. Acayip bir atmosfer.
Sözünü bozar mı? Sümme yakul dedi ki Rabbi edhilnil cennet dedi. Üçüncü dedi senden istiyorum beni cennete de sok dedi. Bak önce ateşten dönder, kurtar. Ateşten dönder, cennete yaklaştır şimdi dedi cennetin içine. Yakul evleyse kad zaamte en la tes'eleni gayre veyleke ibne ma agderek dedi. Yani sen söyledin ben istemiyorum. Yakul ya Rabbi la tec'alni eşka halkike. Beni eşka halk en kötü insan yapma. Fela yezalu yedu hatta yedhak. Allah'a has olan bir dahk var öyle değil. Allah dahk eder, sevinir. Fe izâ dahike minhu ezin lehu bidduhuli fiha. Bu dahk neyin delili? Cennete girebilirsin kulum demektir. Fe izâ dakhala fiha qîle temennâ min min keza. Ne kadar istiyorsun? Kaç ev istiyorsun? Kaç villa istiyorsun? Kaç tarla istiyorsun? Derler. Feyetemenna. Yekulu yuqalu lehu temenne min keza yetemenna hatta tenkati bil emani. Onun ümidi kesilene kadar Konya kadar isterim diyor. Türkiye kadar isterim. Adam insanoğlu öyle ya. Feyekulu lehu hâzâ leke ve misluhu ma'ahu. Bu da sana verildi ve daha fazlası sana veririm ey kulum dedi. Şimdi ve fi rivayetin indel Buhari lafzu Müslim yudrabu sıratu beyne zahrai cehennem ekunu ana ve ümmeti evvelu men yuciz. İlk köprüden geçen ben ve benim ümmetim. Ve la yetekellem yevme illa rusul ve da've rusul yevmi Allahümme sellem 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 sellem. Allah'ım cehenneminden azabından koru ya Rab, koru ya Rab, koru ya Rab hepimizi daimen. Peygamberlerin duası budur. Evet. An Enes kâle seeltun nebi yeşfe'i li yevmel kıyame. Ya Resulallah, Enes Resulullah'ın e, hizmetçisidir. Bana şefaat eyle. Kâle ene faal. Kultu ya Resulallah eyne etlubuke? Seni nereden yakalayacağım, yeni arayacağım? Otlubni evvele ma tatlubni ala sıratın yanında, köprünün yanında beni görebilirsin ya Enes. Kultu illem elkake ala sırat. Görmesem utlubni indel mizan. Dartı yerinde beni görebilirsin. Kultu fe illem elkake indel mizan. Görmesem kâle utlubni indel havd. Resulullah'ın havdu var ya. İnni la uhti hazi selasel mevatin. Bu üç yerlerdeyim. Çünkü orada ümmet kaybeder. Hay Allah, son gündür. Evet. Ebi Said el-Hudri de bunu da son olarak ifade edelim. Yuda'u sıratu beyne zahrani, cehennemin üzerine korulur. Ala hasekin ki haseki sa'dan. Sa'dan yani dikeni gibidir. Sümme yestecizun nasu fe nacin musellem ve mahducun bi sümme nacin muhtebes bi menkus. İnsanlar üzerinde değişen değişen insanlar olur. Bazıları düz giderler, bazıları uçak gibi giderler, bazıları bayılırlar. Neler neler var diyor.
Evet. An Abdullah bin Mesud onu da söylüyor. Yes'a nuruhum beyne eydihim. Demek onların o karanlıklardan nurları da var. Kâle yu'tevne nurum ala kadri a'malim. Herkese bir elektrik nur verilir. Herkesin ameline göre nur paylaştırılır. Minhum men nuru misul cebel. Bazıları dağ kadar Allah nur verir. Ednahum nure nure ala ibhamihi. Bazıları şu küçük parmak var ya, buna ne derler? Baş parmak. Onu o kadar yürüyebiliyor. Onu göre kadar bir küçücük elektrik kadar görebiliyor. Evet, yutfa'u marra yef yakidum uhra, bazen yanar, bazen gelir, bazen gider. Hasıl-ı kelam, ifade-i meram değerli kardeşlerim, bugün sıratı mururi ale sırat, köprü üzerine geçmeyi noktasını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendik. Anladığım kadarıyla Fatiha'yı günde kırk kere, on yedi kere okuyan bir Müslüm, bir Müslüman, İhdine sıratal mustakim, o sıratal lezine en'amte aleyhim, bu sıratı iyi geçinenler, sırat-ı müstakime devam ederseniz o sırattan geçersiniz. Ve illa oradan bayılanlar olur, geçmeyenler olur. Bu din senden dava ister, senden adam ister, senden bir şeyler ister. Böyle ben müminim deyip de evde oturma yoktur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.